Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunu Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'ndeki iki bin iki yüz otuz altı nolu sandıkta kullandı. Sandık görevlilerine kolay gelsin dileklerinde bulunan Yılmaz, vatandaşlara da hayırlı olsun temennilerinde bulundu. Oy sırasının kendisine gelmesini bekleyen Başkan Yılmaz, oylama bölümünde tercih yaptıktan sonra hayırlı uğurlu olsun diyerek zarfını sandığa attı.
Başkanım. on Ağustos iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçiminin güzel, tatlı, heyecanlı ülkemiz yaşıyor. Samsun'umuzda da e, sandık başına insanlar giderek oylarını kullanıyorlar. E, ben de e, bugün geldim. Bu demokratik görevimi yerine getirmiş olmanın mutluluğuyla karşınızdayım. Allah hayırlı uğurlu etsin her şeyden önce.